Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle Brawl Stars oynayacağız.
Harita puanlama yapacağız.
Yani üçüncü bölüm benim harita puanlamam. Bildiğiniz üzere biz kuzenimle Roblox videosu çekmiştik. Aslında devamını getirecektik ama maalesef Roblox kazan, e, kapandığı için Brawl Stars'a geçtik ikimiz de. Ya bu çok klasik bir harita ya. Abi karşıda Jüpiter şöhretli adam var direkt.
Brawl Stars'ı ilk, ilk yüklediğimde bu iki bin yirmi dört yaz ayları geberdim.
Benimki iki bin yirmi iki.
Ben Brawl Stars e, arkadaşımın zoruyla Roblox kapanmadan birkaç gün önce açtım.
Abi nasıl gol attım?
Bravo.
<laughs> Ama bu arada harita çok klasik gibi ya.
İşte o zaman sadece etkinlik olarak savaş topu vardı. Ve ben garip şekilde, yani yeni mi geldi harita bilmiyorum. Hayatımda ilk defa Brawl Stars oynamıştım ve acayip hoşuma gitti. Artık bir yıldır oynuyorum.
Zaten oynayanlar direkt bağımlısı oluyor.
Hmm. Ulti doldu dura dura. Aa, yürü git. Yürü git.
Ha, harita çok klasikti yani. on üzerinden beş.
İki.
Sen?
İki. Bu haritayı başladığından beri sevmiyorum.
iki. Savaş topunu mu?
Hmm.
O zaman direkt savaş topunun kralını alayım. Ay ben bu arada hem Mortis hem Edgar falan onları full bin kupa yaptım. Uzun zamandır video falan atamıyorum. Hatta burada direkt P E S bile aldım. Bitirdim P E S'i. Aa, Dynamike'in keşke e, dondurucu aksesuarını alsaydım. O aksesuar hiçbir işe yaramıyor.
Hangisi?
Dynamike'ın.
Bilmiyorum ki. Rastgele bir şey almıştım.
Yani hiç bir aksesuar alırken yazıyı da mı okumadın?
<laughs> Okudum. Daha mantıklı geldi.
Daha mantıklı.
Dondurucu çıkmadı ki bende. Öyle bir şey çıktığını hatırlamıyorum yani.
Of, harita bayağı güzel yalnız. Ben bile şimdiden bu haritaya puan verebilirim.
Aynı değil mi harita?
Yo, değişik.
<laughs> Ama şey. Shell de gebermiyor.
Şey, ölümsüz nerede? Adam öldürdü ölümsüz dediğim anda.
Tamam, Poco indirilir.
Poco, Poco rahatlıkla alınır. Bir de tek şu dert.
Lan deminki Mortis mi bu?
Yo. Demin Mortis mi vardı? O bendim. Hadi be. Alır mıyız?
Ben Mortis'i indireyim. İndiremedik abi.
Hayır, hayır. Hayır.
Ya üç saniye ne, nasıl bu kadar uzun olabilir?
Aynen.
on beş saniye daha kısa.
Uy ben ne yapıyorum be, Mortis main oldum. Kimseyi öldüremeden kendim öldüm de.
Bu arada sen mi oynuyorsun?
Evet. Ben mi oynuyorum sanki? Oy. Gönder topu bana.
Topu al. Al şunu.
Abi öl, öl. Tamam. Telefon mu çalıyor? Tamam. İki dakikaya gelecek o. Arkadaşlar e, uzun zamandır video atamıyorum. Biliyorum, bunun için hepinize özür dilerim. Birkaç tane önemli işim vardı. Ama bundan sonra her zamanki gibi videolar atmaya devam edeceğim. Hayır be, atamadım ya. Geldin mi?
Geldim.
Tamam hadi.
Mesela neden şarj yapalım şimdi?
Abi çok şiddetli oynuyorlar ya.
Ben yokken neden oynadın?
Gol atacaktım, atamadım.
Ama hiç iyi bir harita değil.
Bence çok güzel, biz oynayamıyoruz.
Kaybet <laughs> Kaybetme oranı yüzde yüz.
Hayır ya, topu Poco'ya kaptırdım.
Poco da indirilir hemen, ne yap?
Ya Poco on bir seviyesi indirilmesi çok zor yani.
Kaç seviye?
Abi adam.
Ne yaşandı orada? İyi.
Sen bir daha e, Dynamike ama.
Ben.
Ya ben bu açıkçası bu haritaya on üzerinden altı buçuk veriyorum.
Yedi.
yedi tamam.
Ne katı?
Ne alayım?
Emre.
Ember mı?
Hı, beni Kenji alır.
Düello var. Tamam o zaman. Buradaki e, bütün haritaları puanlayalım. E, savaş topunu geçelim. Zaten onu burada puanladık. E, beşe beş savaş topu, elmas kapmaca, soygun, çift hesaplaşma ve knockout var.
Savaş topu beşe beş oynamayalım çünkü
Yani, tamam. O zaman onun yerine e, basketbol veya sıcak bölge iki ve iki.
sonuçta şey fark etmez.
O zaman basketbol oynayak ilk önce. Nasıl bir yer? Abi şimdi bir de bunlar kupa kupa kaybedeceğiz ya. Sıkıntılı bir yer. Spike aldım. Genellikle bu haritalarda artık Spike çok oynanıyor. Sesim gitti. Spike, Rico falan onlar çok oynanmaya başladı.
Ne zaman bu arada?
Tamam, bunlar bot. Bunların ikisi de bot. Çok belli.
Ne alaka?
Harbiden bot. Oynayışlarından anlarsın.
Cidden botlarmış.
Harbiden botlar. Bir bot gidip niye oraya ulti atsın ki? Ben biliyorum bunları. Çünkü kimse de öyle e, yani böyle kostümsüz falan genellikle hareketli oyuncu simgeler olmuyor.
Hayır. Oğlum ne güzel atmıştım ben demin. Ölün gidin. E ultim de olmuştu ben.
Atsaydın. Bak şimdi nasıl beşlik atıyor. Ay girmedi ya.
Nasıl atamıyorum daha doğrusu.
Hah. Ben bunu atarım yalnız. Şöyle. Uf, nasıl attım ama.
Kaç puan almamız gerekiyor tam olarak?
beş olması lazım. Ver topu.
At.
Şimdi bak şöyle. Ya nereye gidiyorsun be?
Pek bot gibi oynamıyorlar aslında.
İkisini de öldür. İkisini de öldürdün. Yakından at. Oradan atılmıyor.
İnternetim yok.
Güzel.
yüz seksen dört canlı attı.
Ben botlardan bir şey beklemiyorum ki bak. Ya botlara yenildik de. Tamam bunu da atarsın. Zaten bunu da attım mı altı puan alıyoruz.
Aa, botlara saygı yapıyor Supercell.
Yalnız botlar da çok güçlü oluyor bazen ya. Bir de atıyorlarmış.
Ölün gidin. Niye ağlayamıyorum şu an?
Çünkü ağlıyorlar.
Aa,
Abi bu ne ya?
bu nasıl bot?
Botlar işte böyle çok gıcık, sanki Supercell daha çok onlara güçle can veriyormuş gibi. Ver topu bana ver. Topu bana ver, ultiyle atacağım. Al, attın işte bak. Ah, topu da kaptırdık.
Zaten ultisi doldu geri.
Ya dolsun ne olacak? Bak nasıl atıyorum şimdi şöyle hop balak.
Atamadım.
Neyse en azından her türlü biz kazandık. Ya bu harita şimdi bayağı güzeldi benim için ya. on üzerinden yedi buçuk. Sen?
on.
on. on üzerinden on.
Çünkü gayet iyi kupa kasılıyor.
Aynen. Ya da sana botlar geldiği için öyle olabilir. Kaya Savaşı'na geçiyoruz.
Ne?
Kaya Savaşı.
O ne?
Çift hesaplaşma.
Ha. Ne?
Çift hesaplaşma.
Tamam, e, iyi bir karakter. Taraya girdim ben.
Ben ne alayım?
Emre.
altmış beş karakterim oldu. Ember mı?
Hı, benim otuz bir <laughs> karakterim var.
Harbiden mi? Şimdi harbiden otuz bir karakteri var. Olduğu kulüp de yakıyor.
Arkadaşlar bu arada size bir tane duyurum olacak. elli abonede yani bayağı bir tane böyle izlenmeye alışık olduğumuz zamanlarda canlı yayın açacağım. Tabii elli abonenin üstü olmamız lazım ve orada kulüp açacağım. Ha, bu kulüpte mini game'ler, sohbet etmeler falan her şey olacak. Bunun için videolara like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ama bizim e, yarın mega kumbara açılıyor.
Aa doğru, yarın mega kumbara açılıyor. Bizim kulübün yarısı kasmamış ha.
Ben bayağı kastım.
Ben bütün biletlerimi harcadım. dokuz tane kazanma var herhalde.
Benim bir biletim kaldı. on üç veya on iki kazanmam var.
Bot mu çıktı?
Hı?
Bot mu çıktı sana?
Yok, yeni oynayanlar. Shelly'yleydi hepsi. Ama görünmez oldu.
O zaman bir şey olmaz. Bana gökkuşağı şöhretinde adam çıktı aşamalıda.
<clears throat>
Ya bak sadece aşamalıda bana gelenler on altı bin on yedi bin falan. On, adamlara gelenler bak otuz bir bin kupa.
Nasıl yaptın?
E, gökkuşağı şöhretinde.
Kaç Kayra?
Ben zaten diyorum. Abi ikisi de üç kilo, ikisi de kanat modunda. İkisi de süperli.
Neyse, üçüncü oldum.
Yani ya bu harita yani çok klasik, uzun zamanlardır aynı, o yüzden on üzerinden altı. Sırada hangi harita var? Ben sanırım Brawl Stars'taki bütün haritaları oynadım. Bu ne? Kırsal alan diyor. Ben bunun... Yok, kırsal maceraymış ya.
Nakavta girsene.
Nakat mı? Tamam. Gürültülü tapınak. Of, ben bunu çok severim yalnız. Ben burada Willow'u iki yüz kupa yapmış. Yok, Juju'yu iki yüz kupa yapmıştım.
Juju mu var senin de?
Evet.
Ben garibanım.
Hashtag I'm so gonna win everything.
<coughs> Çok üzgünüm arkadaşlar. Boğazım çıktı.
Boğazım mı çıktı?
Birazdan ses telleri bir yere bırakacağım.
Yani şu ateş böceği Rico çok iyi ya. Böyle duvarlardan sekti mi güzel bir tane efekt var.
Ateş böceği değil, ateş pöçüğü.
Bölüm sonu Rico ya. Ben niye ateş böceği diyorum ki? Ateş böceği de var bende.
Pöcüğü.
Ateş böceği.
Pöcüğü.
Ya kafamı karıştırdım müdür?
Kraliyet Rico var.
Kraliyet Rico mu? Sen de.
Hayır. Karşı takımda.
Kraliyet karşı takım. Ha o mücevher Rico.
Sanırım mücevher Rico olması lazımdı. Ya şöyle bir tane ultiyi sallasam bak.
Ölmüyor da. Hı.
Tamam.
İyi kazandım ama.
İki tane kişiyi ben öldürdüm zaten.
Gebereceğim burada. Rico geldi.
Tamam. Aa, Leon bana gelecek, yardım edin. Leon şurada.
Ölecek, ölecek. Tam dört yüz otuz dört canı kaldı. Geber.
Bu mavi değil miydi?
Ananı hatırlamıyorum.
Öleceğim, öleceğim. Hayır. Öldüm ya.
Hayır.
Adam da bir de altın Rico, altın değil ya.
Mücevher.
Yok mücevher değil. Kral Rico mu? Neydi lan onun ismi?
Kraliyet.
O değil.
Ultisi doldu, ben gidiyorum.
Abi bir de hiperi de var. Bu hiper üstüme alsa kimse yaşatmaz.
Kaybettik.
Bu kim Allah aşkına duvara ulti atıyor lan. Bir dakika, kaç kupa bir tane bakmam lazım. Biz savaş gününe girek. on bir seviye zaten belli. otuz dokuz bin kupa. Ajan koltuğu var.
Time for trouble.
Kaç? iki bin on dokuz yılında başlamış adam.
Here we go again.
Ne alayım? Şöyle bakayım. Ne alayım ben?
Neyse ben
Max alacağım ya.
Neyse.
Dur bir dakika, ben kaçmışım? dokuzmuşum. Abi ya Çınar beni geçmiş ama. Bu arada kulüp yedi yüz doksan altı bin kupa.
Aç.
Let's go. Come on.
<clears throat> Ne oynuyoruz şu an?
Nakat.
Soygun oyunu. Haritaları tek tek.
Abi. Dur. Ne diyor? Büyük göz.
Böyle seçiyorum. Acayip avantaj.
Barley mi?
Hı. Soygunu acayip avantajlı değil mi o?
Hayır. Bugün en avantajlı karakterler Jesse, Chuck falan. Ben o yüzden Jesse'yi alacağım.
Çok iyi bir karakter. Jesse yok bende.
Nasıl yok?
Bende Shelly de yok. <laughs> Bildiğin yok. Amber'dan sonra Rico'yu açacağım.
Amber mı?
Rico veya Jesse söylüyor.
Benim en son e, açtığım Süper Ender Gus'tı.
Gus bende yok.
Tamam, bunlar bot.
Ben de Ender'de bütün e, Ender'le e, Süper Ender'lerin hepsi var.
Aysı.
E, botlarda bile kit var, bende yok ama. Ben taretimi doldurayım, size yapacağımı biliyorum. Doldurdum. Ya bot oldukları o kadar belli ki. Siz o tarafa çekin, ben tareti atayım, e, kasayı güzelce hallederim.
Ne diyorsun?
Bak şimdi izle nasıl da kasanın canı gidiyor. Abi bütün üç tane ateşim sekti. O üçüncü atış da kite gitti. Ya bu kadar kolaymış.
Yüzde yüzle yüzde sıfır.
Yıldız oyuncuyum. Aa bir de bronz iki oldu lan bu. Güç puanı veriyor sanırım. yüz güç puanıymış. Tamam. Deneme harita var mı? Gel lan bir tane de iki ve iki şeyi deneyek. Sıcak bölgeye.
Ha. Sıcak bölgeye ne olabilir ki? Su.
Ee, Sütü mu?
Ben de bunun kostümü var. Ben neden girmeyeyim?
Bakayım. Ne? Beyazlı mı?
Kor Süperstar sütüyle korkunç sütü var.
Korkunç sütü mü?
Hı.
Göstersene. Ha. Sen bunu seç. Bu kostüm hepsinden daha iyi. Ben de ne alayım? Bibi alayım ya. Lanetli korsan Bibi var bende.
Ha bu arada Kayra canlı yayın açınca yüzümüzü gösterecek miyiz?
Yo, benim şöyle avantajım yok. Ben Dream olacağım.
Ne?
Bir milyon abone olacağım. Dream olacağım. Yüzümü göstermeyeceğim.
Bir milyon abone olman imkansız.
Aa, internet kasıyor. Neden?
<clears throat>
Ah, Frank geldi.
Frank olması kötü.
Ben de hayal şöyle Frank var. O da şeyden çıktı. Ee, kutulardan.
Ne kutusu?
Sezon kut, sezon kupaları. Ya tam da vuracaktım, ölecekti ya. Maç net yenildik. Zaten haritada e, düzgün bir şeye benzemiyor ki, değişik bir şey lan.
Aa, ben bunu beğenmedim.
Ben de.
Kayra, biz önceki haritayı puanlamadık.
Ha. Ha doğru. Benim puanım net on üzerinden sekiz değil de yedi buçuk.
<clears throat> Evet doğru.
Hadi vur ultini. Hadi vur. Ya da vurma. Abi adam şey gibi dalıyor ya.
Meeple ne ya?
Meeple. Ya ben vurma da o vuruyor ama ya. Al kazandılar. Puan.